Değerli arkadaşlar, Mağazacılar Gününüz kutlu olsun diyorum. Yataş Perakende Ordusu'nun güçlü bireyleri olarak hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugüne kadarki göstermiş olduğunuz ve göstereceğiniz gayret, çaba ve emekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler bu ordunun en önde çalışan savaşçıları olarak şirketimizin ve markalarımızın yüzü ve güvenisiniz. Sizlerin yapacağı her pozitif şey şirketimize artı olarak yansırken her negatif şey de eksi olarak yansımakta. Dolayısıyla sorumluluğunuz bir hayli fazla. Ama bugüne kadar bu sorumluluğu sonuna kadar yerine getirdiniz. Ciddiyetle baktınız hadiseye. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yaptığınız işi de çok önemsiyorum. Hiç basit bir iş olarak da görmüyorum. İşinizi de geliştirerek götürdüğünüzü görüyorum. İşinizi sevmenizi ve geliştirmenizi ve daha yukarılara taşımanızı hep beraber bekliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle tekrar selamlıyor. Gününüz kutlu olsun. Sevgiyle kalın diyorum.